Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Burada söyleyeceğim şeyler kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece kendi görüşlerim ve fikirlerimdir. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin, Tezos, ADA, EOS, BAT, RVN Coin, Civic, RF ve Funcoin'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu coinlere bir bakacağız. Bir de Bitcoin'in dominansına da bakacağız arkadaşlar. Bitcoin'in dominansında neyse oraya gelince söyleriz. İlk önce Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin bundan sonraki düşüşler sanki altcoin'leri daha az etkileyecek. Yukarı doğru yapacağı ataklar da altcoin'leri biraz daha az etkileyecek gibi duruyor şu anda Bitcoin'de. Bitcoin'de olası geri çekilmelerde 57.800'e kadar da bir geri çekilme olabilir gibi duruyor. Bitcoin'e dikkat etmekte fayda var. Eğer burada birazcık daha akümüle olduktan sonra yukarı doğru hareket yaparsa o hep söylediğimiz 61.400 dolar hedefine bir kez daha gelmesini, bu noktaya bir kez daha denemesini de bekliyoruz arkadaşlar. Bitcoin'den sonra hemen Bitcoin'in dominansına da bakalım. Bitcoin'in dominansında geçen çektiğimiz videoda şu 59.90 civarındaydı, 60 civarındaydı sanırsam. 59.60'ın altında bir kapanış yaparsa altcoin'lerde mükemmel hareketler, yukarı doğru hareketler olabilir demiştik. Birçok altcoin'de neredeyse gün içinde %100'den fazla olacak şekilde yükselişler olmaya başladı. Bugün Wincoin galiba %100'ün üzerinde bir yükseliş yapmıştı. Geri çekilme tabii olmuş, %77'lik bir yükseliş yaşamış. Dentcoin gibi coinler de, Holo gibi coinler de yükselişine başladı. İleri doğru hareketler yapıyor. Eğer dediğimiz gibi Bitcoin'in dominansı aşağı doğru hareket etmeye devam ederse altcoin'lerde daha büyük hareketler de önümüzdeki günlerde olabilir arkadaşlar. Tabii buradan yukarı doğru Bitcoin'in dominansı bir tepki alması da olası, onu da unutmayalım. Eğer buradan yukarı doğru bir tepki alırsa da altcoin'lerde olası bir çekilme de olabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var. Hemen Tezos'la başlayalım. XTZ ile başlayalım. XTZ için daha önce ilk verdiğimizde 5-10 dolar civarıydı. Bu hedefin yukarı doğru açtı, yukarı doğru kırdı kendini. Şu anki yeni hedefimiz 5.61 dolar arkadaşlar. Bu noktaya gelebilir. Gelmezse eğer, yani bir hareket yukarı doğru hemen yapmazsa, hemen hemen bir şu anda geri çekilirse 4.99'a kadar, belki 5 dolara kadar da belki bir geri çekilme de olabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Tezos için de 5 dolara kadar geri çekilme olabilir. Eğer geri çekilme olursa bu noktalarda izlemek lazım. Satış hacmi azalırsa yukarı doğru bir hareket yapacaktır. Bu noktalara geldikten sonra yukarı doğru bir hareket yaparsa dediğimiz gibi yeni hedefi artık Tezos'un 5.60 dolar arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Şu anda geri çekilmelerde 5 doların altına inmediği sürece de Tezos'ta da bir sıkıntı yok gibi arkadaşlar.
Tezos'tan sonra hemen Ada'ya da bakalım. Ada daha önceki günlerde söylediğimiz bir üçgen vardı. Bu üçgen içinde sıkışıyor demiştik. Daha önce fincan kulp oluşuyor dedik. Bu fincanın kulbunu belki bu üçgenden sıkışıp yukarı doğru atarsa kulpunu tamamlamaya devam edebilir, gidebilir diye düşünüyorduk. Fakat bu üçgen içinden bu beklediğimiz bir kırılım gelmedi. Hala akümüle olmaya devam ediyor. Yukarı doğru bir atak yapmıştı. Fakat üçgenin üst tarafına geri bir çekilme yaşadı. Yukarı doğru da hafif hafif ilerliyor. Fakat o istenilen hacim, istediğimiz hacimde adada daha gelmiş değil. Buna da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Eğer bugün bir hareket de olabilir gibi duruyor. Eğer hareket olursa yukarı doğru dediğimiz gibi 1.35 dolara gelecektir. Bu noktaları hedefleyecektir yukarı doğru arkadaşlar ada. Geri çekilme olursa da 1.18, 1.16, 1.17 gibi dolar civarı da bize ciddi bir destek noktası olacaktır. Bu 1.17 civarının altına düşmediği sürece de adada da bir sıkıntı yok. Bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Yukarı doğru hareketler yapmaya çalışabilir. 1.17'nin altına indiği zaman birazcık daha tedbirli olmakta fayda var ada coin içinde. Adadan sonra hemen EOS'a da bakalım arkadaşlar. EOS coin'e de bakalım. EOS'u da daha önce ilk başlardan beri EOS'la XTZ'yi hep takip ediyorduk. O beklediğimiz hareketi yapmadı diyorduk. EOS geçenki günlerde nereden baksanız 4.26'dan 6 dolar civarına kadar geldi. 2 dolara yakın bir yükseliş yaşadı arkadaşlar. %50'ye yakın bir yükseliş yaşadı. 6.34 dolar hedefinin geçemedi arkadaşlar. Şu anda 4 saatlikte 6.34 ile 5.92 arasında sıkışmaya devam ediyor. Eğer yukarı doğru bir hareket gelirse, yukarı doğru bir kırılım olursa yine 7.82 civarına doğru da bir hareket yapabilir. Yukarı doğru yeniden EOS içinde bir sert bir hareket gelebilir gibi duruyor. Şu an içinde 5.93'ün altı, 5.92'nin altı dikkat edilmesi gereken yer. 5.92'nin altına inerse EOS'ta dikkatli olmakta fayda var. Dediğimiz gibi 6.34'te kırarsa 7.82 doları da ilk hedefi olacaktır EOS içinde. Bu noktayı kırdıktan sonra şöyle büyük grafiğe de bakalım. Bu noktayı da kırarsa eğer 6.34'de daha sert hareketler de gelebilir gibi duruyor şu anda. EOS için sert hareketlerine devam edebilir. Tabi dediğimiz gibi 5.97'nin altına da dikkat etmekte fayda var. Bunun altına düşerse. EOS'tan sonra hemen BAT'a da bakalım arkadaşlar. BAT'ın dolar grafiğinde dikkatimizi çeken şu oldu. 1.20 doların üzerinde kendini attı. Yukarı doğru da bir hareket yaptı fakat o istenilen hareket gelmedi. Hacim gelmedi. Bir geri çekilme yaşamış, şu anda 1.21 34 civarından alıcı buluyor. 1.20 dolar civarı bize ciddi bir destek noktası olası geri çekilmelerde. Yani gün içinde bir saatlikte geri çekilmelerde 1.18 dolara kadar da bir geri çekilme olabilir. Tabii 1.20'nin altında 4 saatlikte ve bir günlükte bir kapanış yapmaması da önemli arkadaşlar. Eğer burada 3-4 defa bir kapanış yapmaya devam ederse, yani 12 saat veya 24 saatlik bir kapanış yaparsa BAT burada birazcık daha rahatlayacaktır. Yukarı doğru da hareket yapabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var.
BAT'tan sonra RVN coin'e de bakalım arkadaşlar bir. RVN coin'de de bir düşen çizgi var arkadaşlar. Bu düşen çizgiyi eğer yukarı doğru kırarsa şu anki RVN'nin dolar grafiğinde önündeki hedef 0.19 cent, 19.41 cent civarı arkadaşlar. Bu noktanın üzerinde bir kapanış yaparsa şu çizdiğimiz üçgenin her geçen gün tabi bu birazcık daha azalacak. Eğer bu noktanın üzerinde bir kapanış yaparsa 0.197, 0.198'in üzerinde bir kapanış yaparsa özellikle RVN'de de yeniden bir hareketlenme olabilir gibi duruyor. RVN'de dikkatimi çeken bu şekilde gidiyor. Buradan eğer geri doğru bir tepki alması da olabilir, olası. Geri tepkilerde de hemen hemen 0.18, 0.1832 civarına da bir geri çekilme de olabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var RVN için. Dediğimiz gibi yukarı doğru hareketlerde özellikle 0.19, 0.196'nın üzerinde bir kapanışlarda yukarı doğru da bir hareket yapabilir. RVN için de dikkat etmekte fayda var. Hemen bir de CVC coin'e bakalım arkadaşlar. Dün %50'nin üzerinde bir hareket yaptı yukarıya doğru. Daha önceden CVC coin için, Civic coin için de uyarmıştık. Bir günlükte şu şekilde bir üçgen içinde sıkıştığını söylemiştik. Yukarı doğru kırarsa ilk hedefinin 0.55 cent, diğer hedefinin 0.61 cent olduğunu söylemiştik. Bu hedefleri tek tek kırdı. Bir gün içinde bu hareketi yaptı. Yukarı doğru çok güzel bir hareket yaptı. Hemen hemen 0.70 centlik destek noktamıza kadar da geldi arkadaşlar. Şu anda bir %10'luk düşüş var gün içinde. 4 saatlikte de hemen hemen 0.60 cent civarına kadar da bir geri çekilme olabilir gibi duruyor. 60 cent, aynen 0.60 cent civarına kadar da bir geri çekilme olabilir Civic'te arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda var. Eğer yükselmeye devam etmek istiyorsa bu noktalardan geri dönmesi gerekiyor. 0.60 cent civarından geri dönerse Civic Coin'de gün içinde yükselişine devam edebilir gibi duruyor. Civic'ten sonra hemen RF'e de bakalım arkadaşlar. RF Coin'de bizim umutlu olduğumuz, beklediğimiz coinlerden bir tanesi, yukarı doğru bir hareket yapabileceğini umduğumuz coinlerden bir tanesiydi. RF'de gün içinde bir %3'lük yükseliş yaşamış. Diğer coinlere göre birazcık daha az hareketler yapıyor. Bunu sıkışmasına bağlıyorum. Bir günlükte <clears throat> RF'in Bitcoin grafiği çok güzel bir şekilde sıkışıyor arkadaşlar. Hemen hemen 64'ün 63'ün altında bir kapanış yapmadı. 65'in altında bir kapanış yapmadığı sürece RF'in Bitcoin grafiğinde de bir sıkıntı yok demiştik. Bu noktaların altına geldi fakat bir günlükte bir kapanış yapmadı. Şu anda eğer buradan yüzünü yukarı doğru çevirebilirse RF'de güzel bir kar bırakabilir. RF'i de yakın bir şekilde, stoplu bir şekilde devam ediyoruz takip etmeye. Buradan geri dönerse gerçekten RF'de güzel bir kar bırakabilir. RF'in bir günlük grafikte de bir sıkışma içinde olduğunu görebiliyoruz. Hemen hemen geri çekilmelerde 0.35-0.36 sente kadar da bir geri 0.0036 sente doğru da bir geri çekilmede olabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var.
Daha önceki videolarda RF, Dent ve Funcoin'e dikkat edilmesi konusunda bir video çekmiştim arkadaşlar. Hatırlayanlar vardır. RF bunların içinde birazcık daha hareketsiz kalan oldu. Dent onun üzerinde hemen hemen %40'lık %50'lik bir yükseliş yaşadı arkadaşlar. Fun da gün içinde bir %15'lik yükseliş yapmış. Tabii Fun içinde bu daha yükselişin devam edebileceğini net bir şekilde söyleyemeyiz. Çünkü 0.40 0.42'nin üzerinde bir kapanış yaparsa Funda rahatlayacaktır arkadaşlar. Yukarı doğru hareketlerine devam edebilir. Fun'a da dikkat etmekte fayda var. Fun o beklediğimiz 3 coin'in arasında hareketini yapan ikinci coin oldu. Bakalım devam ettirebilecek mi? Fun'da da hareketi yaptıktan sonra geri çekilmeleri çok fazla oluyor. Buna da dikkat etmekte fayda var. Yani buradan bir an içinde yeniden üçgenin içine girebilir. Buna da dikkat etmekte gerek var Fun için. Özellikle dediğimiz gibi şu 0.43'ün 0.42'nin üzerinde bir kapanış yaparsa rahatlayacaktır. Yukarı doğru hareketler yapmaya devam edebilir Fun'da. Fun'a da dikkat etmekte fayda var önümüzdeki günlerde arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hayırlı günler, bol kazançlar dilerim.